Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Yavuz. Sizinle birlikte N S S oynuyoruz. Ee, işte bunlar ne falan diyeceksiniz tabii ki. Ee, ben video dışında oynadım. <sighs> Ama başka video, yani video çekmeye çalışırken işte oynadım. Sonra video kötü oldu tabii ki, sildim ben de, kusura bakmayın ama ne yapayım yani. Bir hafta oldu ya video atmayalı ama e, duyuru videosu geldi tabii ki, o, onu izleyebilirsiniz de atıyorum hatta şu anda, belki de gelmiştir bile. E, evet, Lokomotiv maçına kötü başladı Moskova. Moskova derbisi ve yenilen taraf şu an Moskova C S K ama daha hiçbir şey belli değil. iki bir, iki bir Muhammed'in attığı golde iki bir öne geçtik. Hemen enerji içeceği içmemiz lazım. dokuz yıldız olduk ve bu çok kötü bir şey. Çünkü yıldızımız arttığı için para sıkıntısı başladı. İşte bu ikinci golünü attığı Muhammed gene Moskova'yı coşturuyor. Hadi bakalım. İşte bu. Bir şey deneyeceğim. Bir şey deneyeceğim. İşte bu. Hat-trick. Allah hadi al, al asist yapayım al. Allah benim belam. Aa. İşte bu. Abi ne yapacağım ya? Hayır yapma, duran top düşmesin ya. Duran top düşmesin ya. Abi duran top kasmak aşırı zor bu oyunda. Biraz altından vursam var ya, biraz altından vursam. Neyse, takımla aramız kötü. Taraftar niye artmadı ya? <sighs> Mesela futbolcunun bir düşüşü vardır. İşte biz de o günlerden geçiyoruz. Mal mı lan bu adam? Lan sekiz var orada mal. Aa, gerizekalı la. Vallahi mal. Neyse ama yüklemeyeceğim, merak etme. Ben öyle sabırlı bir insanım ki. Ananın.
Gördün mü ne kadar sabırlı olduğumu? Sadece anana küfür ettim. Sülaleni de karıştırabilirdim. Eğer federasyon yetkilileri transfer kurallarına uymadıklarını yönünde karar verirse Skien puan silme cezasıyla karşı karşıya kalacak. Oyuncunun menajerine yaşadığı ödemelerle ilgili bir soruşturma başlatıldı. S K E yani. Tabii tabii. S K E. Ona adamlar <laughs> zaten küme düşecek amına. Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Ben de zannettim adamlar şamp U E F A'ya oynuyor. Neyse kupa maçımıza geçelim. Ha, arka taraftan ses gelebilir. Nenemdeyim, amcamlar falan var. Ses gelebilir o yüzden. Evet, bir golümüzü atalım. Şu an işte bu. Muhammed ilk golünü attı be. Dakika daha on. bir bir. İşte bu. iki bir. iki bir. Yes. İşte bu. İşte bu üç bir. Muhammed iki gol attı. Hat-trick'e doğru gidiyor. Ya üç iki zaten öndeyiz, daha sorun yok. Muhammed attı ya ilk golü. Efendim nene? İşte bu dört iki. dört iki. Ya abi beni sikeyim ya. Beni sikeyim ya. Neyse Allah'tan dört iki. Ama ben pas atmak istiyorum. Vallahi pas atmak istiyorum. Koş azıcık. Ha! Ya sen nasıl bir adamsın? Sen nasıl bir kralsın? Aman aman aman. Bu adamı iyi hatırlayın. Bu adamı iyi hatırlayın. Kahverengi saçlı beyaz tenli adam. Artık hep buna pas vereceğiz. Evet. Bakın demiştim ama. Ah, o duran top düşmeseydi iyiydi.
Evet. Aa, Anzi şeymiş. Hmm. Bizim ligden takılmış. E, elli maçın yıldızı olmuşuz. Sadece bir Muhammed Sönmezler Anzi karşılaşmasındaki performansının ardından C S K A Moskova taraftarları böyle yoğurdu. Tamam. Ah, cukka. Ah, atlı. Evet. Nenem konuşuyor tabii ki. Bu ne lan? Ha, enerjimiz az. Hocam benden bana para ver, bana para ver. Neyse tamam.
Bana para ver, bana para ver.
Hmm. Tamam, devam edelim. Kazayla taraftara bastım. Takıma basacaktım ben. Tuymen'e karşı çeyrek finaldeyiz. Bir şeyin çeyrek finalinde olmak beni mutlu etti. Evet. Türk takımları eğlenmişti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Uuu, güzel gol. Penaltılara giderse tabii ki ben oyunda penaltılar kötüyüm ya. Kaleci panter oluyor. Of. Muhammed kariyerinin en kötü şutunu çekti. Vallahi öyle. Gel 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 gel. Hop, böyle geçerler. Böyle de gol atarlar. Ya ya. Kolum yoruldu ya. N S S insana kol kası yaptırıyor. Ne alakası var lan? Yani bunu da tutamaz. Bakayım ne olmuş? Ha, tamam. Anlıyorum.
Arkadaşlarımız yine bize küstü. Aa, küsmediler. Harika. Ya yine mi ya? Heyecanla. Delikanlı Tüymen oyuncusu karşı gösterdiği büyüleyici performansın sonrası Twitter'da övgüye boğuldu. Ülke çapında tehdit olduktan sonra C S K A Moskova oyuncular uluslararası bir üne kavuşup kavuşmayacağı merak ediyoruz diyorlar. Temizle o zaman, bana ne lan? Tamam hadi devam ki. Bir çift almak ister misin? İstemiyorum. Ee, kaç maç yaptık? üç maç yaptık. O zaman bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.